En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 15 Mart 2021, ben Ferhan Köseoğlu. Almanya'da Robert Koch Enstitüsü'nden Paskalya tatili uyarısı geldi. Noel'den daha kötü olabilir denildi de detaylara bakacağız. Yine Almanya'da korona önlemlerinin ekonomiye maliyeti artıyor. Gelişmeleri aktaracağız. Bugün 15 Mart. 2019'da Yeni Zelanda'da gerçekleştirilen ırkçı terör saldırısının ikinci yıl dönümü. Saldırıda şehit olan tek Türkiye kökenli Zekeriya Tuyan'ın kardeşi Yahya Tuyan Camia TV mikrofonlarına konuştu. Hem bu haberin detaylarını hem de gündemin öne çıkan diğer gelişmelerini birazdan aktaracağız. Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da son günlerde günlük vaka sayıları artışa geçerken Robert Koch Enstitüsü Paskalya tatiline dikkat çekti ve önemli uyarıda bulundu. Enstitüden yapılan açıklamada 3. dalganın artık önlenemeyeceğini belirtilirken durumun Noel zamanından daha da kötü olacağına vurgu yapıldı. Buna göre Paskalya tatili bitiminde, yani Nisan ayının ortasında son 7 günde 100 bin nüfus başına günlük vaka sayısının 350 civarında olacağı tahmin ediliyor. Raporda özellikle virüsün B117 diye adlandırılan İngiliz mutasyonunun çok hızlı yayıldığına da yine dikkat çekildi. Tabii bir yandan 3. dalga tehlikesi artarak devam ederken Almanya'da korona salgınıyla mücadelede hayata geçirilen kısıtlamaların ekonomiye maliyeti de giderek artıyor. Son 3 aydaki bu kısıtlamaların Alman devletine maliyetinin 50 milyar euroyu bulduğu kaydedildi. Şimdi bu haberin detaylarını getiriyoruz ekranlarınıza.
Almanya'da korona salgınıyla mücadelede hayata geçirilen kısıtlamaların ekonomiye maliyeti giderek artıyor. Geçen yıl Aralık ayından itibaren gastronomi, oteller, iş yerleri, mağazalar kapandı, seyahatler kısıtlandı. Perakende ticaret, gıda ve temizlik ürünleri dışında durma noktasına geldi. Alman Ekonomi Enstitüsü IWW tüm bu kısıtlamaların son 3 aydaki Alman devletine maliyetini 50 milyar avro olarak hesapladı. Bir diğer ekonomi araştırma enstitüsü olan IFO ise 2021 yılında borçlanma tahminlerini açıkladı.
Devletin bütçe borçlanmasının artarak bu yıl tahmini 180,8 milyar avro olacağını hesaplayan İFO'ya göre gelecek yıl devlet 138,2 milyar avro borçlanmak zorunda kalacak. Aynı şekilde iş piyasasında da durum ciddiyetini koruyor. Mart ayı sonu itibarıyla işsiz sayısının 2,3 milyondan yaklaşık 3 milyona yükselmesi bekleniyor. Aktüel ise 2 milyon 750 bin işsiz bulunuyor. Kısa süreli işte çalışanların sayısı da 2,8 milyon civarında.
Bugün 15 Mart. 2019'da Yeni Zelanda'da iki camiye yönelik gerçekleştirilen ve 51 kişinin hayatını kaybettiği ırkçı terör saldırısının ikinci yıl dönümü. Dünyayı yasa boğan ve ırkçı terörün yüzünü tüm dünyaya bir kez daha gösteren saldırının acıları ise hala çok taze. Tabii ırkçı saldırılar sadece yaralanan ve hayatını kaybedenleri değil, çok daha fazla insanın hayatını da derinden etkiliyor. Saldırıda şehit olan tek Türk Zekeriya Tuyan'ın kardeşi Yahya Tuyan da ırkçı terör saldırısını ve yaşadıklarını Camia TV mikrofonlarına anlattı.
2019 yılının 15 Mart tarihinde Yeni Zelanda'nın Christchurch kentinde cuma namazı sırasında iki camiye düzenlenen ve 51 kişinin hayatını kaybettiği ırkçı terör saldırısının üzerinden 2 yıl geçti. Saldırıda şehit olan tek Türk Zekeriya Tuyan'ın kardeşi Yahya Tuyan, ağabeyini ve saldırının etkilerini anma etkinlikleri için gittiği Saraybosna'da Camia TV mikrofonlarına konuştu.
Şimdi biz o gün 15 Mart 2019'da ben olayı televizyonlardan öğrendim. O gün sabah televizyonu açtığımda Yeni Zelanda'da bir camiye saldırı olduğunu, işte çok kişinin yaralandığını, şehit olduğunu söylediler. O an abimin orada olduğunu tahmin etmedim. Ama bir arayayım dedim. Telefonumu aradığımda hemen açardı. Açmadı kendisi. Sonra tekrar ısrarla aramama rağmen açmayınca içimde bir şüphe düştü. Daha sonra işte Dışişleri Bakanlığı, işte ve Yeni Zelanda Büyükelçiliğini aradığımda abimin yaralandığını, ağır yaralı olduğunu öğrendim. O zaman bizim Fuat Oktay Bey, Cumhurbaşkanı Yardımcımız ve Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu Bey ile beraber aynı uçakta bizi Yeni Zelanda'ya gittik, babam ve ben. İlk başta olayın bu kadar vehametini anlayamamıştık, idrak edememiştik.
Yaşadıkları sürecin çok zorlu olduğunu belirten Tuyan, acılarının artarak devam ettiğini söyledi.
Vardı. 50 kişi yaralıydı. Yani 100'ün üzerinde kişi etkilenmişti. Olay daha tam net ortaya çıkmamıştı. Abim Yeni Zelanda saldırısının son şehididir. 51. şehit. 49 gün sonra şehit oldu. Kendisi 49 gün mücadele etti. Hayatı tutunmak için mücadele etti ama Tutunamadı maalesef ve 49 gün sonra şehit oldu. Cenazesini biz Ankara'ya defnettik, Ankara Çubuğa. Cumhurbaşkanımızın himayesinde Türkiye'ye getirildi. Yani çok zor bir durum. Biz bu olayı öğrendiğimizde hani beynimizden kaynar sular döküldü. Yani Allah kimseye yaşatmasın. Yani hem abim açısından bizim kendi canımız ve 51 kişi böyle Müslümanların böyle bir şey başına gelmesi çok kötü bir durum.
Tuyan, teröristin mahkeme süreciyle ilgili de açıklamalarda bulundu.
Bir de bu teröristin mahkeme sürecinde de yani devlet tekrar annem babam oraya götürdü. Yeni Zelanda devleti masrafları karşılamak kaydıyla. Orada bayağı bir destekleri oldu. Teröristi de ömür boyu hapis cezası verdiler. Şartlı, tahliye şartı kapalı olmak kaydıyla. Bence yeterli değil. Bu kişinin aslında yaşamaması lazım. İdam edilmesi gerekirdi. Böyle ömür boyu bir ceza alması biraz içimize su serpti. Böyle ben insanların yaşamaması gerektiğini düşünüyorum.
Almanya'da bu yılın ilk seçimlerinin sonuçları belli oldu. Baden-Württemberg'de Yeşiller, Rheinland-Pfalz'da da SPD birinci oldu. Başbakan Merkel'in partisi Hristiyan Demokrat Birlik ise federal meclis seçimlerine yaklaşık 6 ay kala her iki eyalette de tarihinin en kötü sonuçlarını aldı.
Almanya'nın Baden-Württemberg ve Rheinland-Pfalz eyaletlerinde dün eyalet seçimleri yapıldı. Baden-Württemberg'de Yeşiller, Rheinland-Pfalz'da ise Sosyal Demokrat Parti sandıktan birinci çıkmayı başardı. Baden-Württemberg eyaletinde ilk açılan sandık sonuçlarına göre Yeşiller Partisi %31,5 oy alarak birinci parti oldu. En yakın rakibi olan CDU ise %23 oyla tarihinin en düşük oyunu aldı. Bir önceki seçimlerde en kötü sonucu alan Sosyal Demokrat Parti daha da oy kaybı yaşayarak %10,5'da kaldı. 2016 seçimlerinde %15'in üzerinde oy almayı başaran aşırı sağcı AfD %12,5, Liberal Parti FDP ise %11 oy alabildi. Almanya genelinde SDP'nin en güçlü Rheinland-Pfalz eyaletinde ise eyalet başbakanı Malu Dreyer seçimi kazanmayı başardı. Açılan ilk sandıklara göre SPD %33,5 oyla birinci parti oldu. En yakın rakibi CDU ise %25,5 oy aldı. Üçlü koalisyon ortağı Yeşiller %9,5 oy aldı. Aşırı sağcı parti AfD %10,5 oy alırken koalisyon ortağı FDP ise %6,5 oya sahip oldu. Seçim sonuçlarının belli olmasının ardından gözler koalisyon görüşmelerine çevrildi. İki eyalette de SPD, Hür Demokrat Parti ve Yeşillerin koalisyon hükümeti oluşturması mümkün. Bunun gerçekleşmesi halinde ikinci sırada gelen CDU ana muhalefet rolünü üstlenecek. Her iki eyalette de sağcı popülist AfD partisi ise bir önceki seçimlere oranla oy kaybına uğradı.
Hollandalılar yeni tip koronavirüs salgını gölgesinde düzenlenen genel seçim için oy kullanıyor. Ülkede Covid-19 salgınının yayılma riskini azaltmak için 3 gün sürecek genel seçimde oy verme işlemi bugün saat 7.30'da başladı. Öte yandan ülkede son yıllarda aşırı sağın yükselişi diğer partilerin oy kaybetmemek için aşırı sağ söylemlere ve uygulamalara yönelmesi göçmenlerin kurduğu partilere verilen öneminde artmasına neden oldu. Üyelerinin çoğunluğunu göçmenlerin oluşturduğu Denk Partisi ve Nida Partisi genel seçimlerde yarışarak ülkedeki etkinliğini artırmak istiyor.
Hollanda'da İslamofobinin ve ayrımcılığın artmasıyla her seçim öncesinde Türkiye'yi, Türkleri, Müslümanları ve İslam'ı malzeme olarak kullanan siyasi partilere alternatif olarak kurulan, üyelerinin çoğunluğunu göçmenlerin oluşturduğu Denk Partisi ve Nida Partisi genel seçimlerde yarışarak ülkedeki etkinliğini artırmak istiyor. Ülkede 15-17 Mart'ta düzenlenecek genel seçimlerde göçmenlerin isteklerini karşılamayan mevcut partilerin yerine kurulan iki partiden 14 Türkiye kökenlinin bulunduğu yaklaşık 52 aday arasında farklı etnik kökenlilerin yanı sıra Hollandalı adaylar da yarışacak. Mecliste 2017'den beri 3 milletvekili bulunan ve üyelerinin çoğu göçmenlerden oluşan Denk Partisi bu seçimlerde 5-6 milletvekili çıkarmayı hedefliyor. Başkent Amsterdam'da 3 ve Rotterdam'da 4 belediye meclis üyeliği kazanan Denk Partisi'nin 13 belediyede toplam 25 meclis üyeliği bulunuyor. İlk defa genel seçimlere katılacak olan ve kendisini İslam'dan ilham alan parti şeklinde tanıtan Nida Partisi de meclise girmek istiyor. Nida Partisi'nin Rotterdam, Lahey ve Almere kentlerinde toplam 4 belediye meclis üyesi bulunuyor. Denk Partisi Milletvekili Tunahan Kuzu, son 20 yıldır Avrupa ülkelerinde İslamofobi, yabancı düşmanlığı, ırkçılık ve ötekileştirme politikasının arttığını ve bu nedenle buna karşın güçlerin birleştirilmesi gerektiğini söyledi.
Eğer biz ne kadar güçlü olursak bu aşırı sağ çıkışına karşı o kadar iyi mücadele edebiliriz. Onun için sesimizi duyurmamız gerekiyor.
Nida Partisi Milletvekili adayı Nurullah Gerdan da sadece aşırı sağcı partilerden değil, diğer siyasi partilerin onlardan etkilenmesinden dolayı tedirgin olunması gerektiğini dile getirdi.
Biz popülizme karşı popülizmle cevap vermek istemiyoruz. Nefrete karşı nefretle karşılık vermek istemiyoruz. Bunun karşısında sevgiyi, saygıyı, barışı koymak istiyoruz. Adaleti ve ahlakı koymak istiyoruz. Ve bu şekilde başka bir tür ses getirmek istiyoruz meclise.
Fransa'nın başkenti Paris'te Müslümanları hedef aldığı gerekçesiyle eleştirilen ayrılıkçı yasa tasarısı ve İslamofobi protesto edildi. Eylemciler İslamofobiye dur ve adalet yoksa barış da yok sloganları attı ve tasarıyı eleştiren pankartlar taşıdı. 16 Şubat'ta Ulusal Meclis'te kabul edilen tasarı 30 Mart'tan itibaren de Senato'da görüşülecek.
Fransa'nın başkenti Paris'te Müslümanları hedef aldığı gerekçesiyle eleştirilen ayrılıkçı yasa tasarısı ve İslamofobi protesto edildi. Çok sayıda sivil toplum kuruluşu ayrılıkçı yasa tasarısı karşıtı koordinasyonunun öncülüğünde Paris'in Republik Meydanı'nda toplanarak Cumhuriyet prensiplerine saygıyı güçlendiren yasa tasarısına Müslümanları hedef aldığı ve ayrımcılık uyguladığı gerekçesiyle tepki gösterdi. Eylemciler İslamofobiye dur ve adalet yoksa barış da yok sloganları attı ve tasarıyı eleştiren pankartlar taşıdı. Ayrılıkçı olarak bilinen yasa tasarısı 16 Şubat'ta Ulusal Meclis'te kabul edildi ve 30 Mart'tan itibaren Senato'da görüşülecek. Tasarının burada oylaması yapıldıktan sonra tekrar Ulusal Meclis'e gelmesi bekleniyor. Tasarı herhangi bir kişiye karşı şiddeti teşvik eden veya cinsiyet nedeniyle ayrımcılık yapan dini derneklerin kapatılmasını mümkün kılıyor. Kamu görevlilerine dini gerekçeyle tehdit, şiddet ve hakaret edenlerin 5 yıl hapis ve 75 bin avro ile cezalandırılacağını belirten tasarı, İslam dahil dini derneklerde yurt dışına yapılan 10 bin avro üzerindeki bağışların kaynağının açıklanması kuralına uyulmaması halinde 3750 avro ceza uygulanmasını öngörüyor.
Almanya'da hafta sonunda binlerce kişi koronavirüs önlemlerini protesto için gösteriler düzenledi. Önlemlere uyulmayan gösterilerde 12 polis yaralandı.
Almanya'da koronavirüs kısıtlamalarının birinci yılını doldurması sebebiyle hafta sonunda birçok kentte protesto gösterileri düzenlendi. Dresden'de Saksonya Yüksek İdare Mahkemesi'nin yasaklama kararına rağmen aşırı sağcı grupların yer aldığı gösteriye yaklaşık 1000 kişi katıldı. Sosyal mesafe ve maske kurallarına uyulmayan gösteride polisin birçok kez kurallara uyulması yönünde anons yaptığı ama bunun dikkate alınmadığı belirtildi. Göstericilerden bazılarının polise saldırması sonrasında 16, 41 ve 50 yaşlarında 3 kişi geçici olarak gözaltına alındı. Dresden Emniyeti gösteride toplam 12 polisin yaralandığını ve 47 suçun kayıtlara geçirildiğini açıkladı. Dresden'in yanı sıra Stuttgart'ta da gösteri yapıldı. Bu gösteriye organizatörlere göre 1500, polisin açıklamasına göre ise 750 kişi katıldı.
Dresden ve Stuttgart'ın yanı sıra başka kentlerde de koronavirüs önlemlerinin birinci yılını doldurması sebebiyle bir yıl kapanma siyaseti artık yetti sloganıyla gösteriler yapıldı. Münih'te polis izin verilen katılım sayısının üzerine çıkılması nedeniyle gösteriyi dağıtırken, Düsseldorf'ta 2000 kişi koronavirüs önlemlerini protesto için gösteri yaptı. Berlin, Kiel, Hannover, Erfurt, Cottbus ve Potsdam'da da gösteriler düzenlendi.
Bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Bugün haberlerde de yer verdik. Bir kez daha biz de hatırlatalım. Bugün 15 Mart Yeni Zelanda'daki ırkçı terör saldırısının yıl dönümü. Bu vesileyle biz de Camia TV ailesi olarak bu terör saldırısında hayatını kaybeden 51 kişiye Allah'tan rahmet diliyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.